Selam, benim adım Şahin Yaldır. Bugün size yeni klibimi tanıtacağım. Benim adım Şahin, benim adım Şahin, benim adım Şahin, benim adım Şahin. Ballı ballı derler çünkü benim adım Şahin. E, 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 e. Benim adım Şahin, bunu bilin. Aklı kuvvet bu devamlı bir daha bir daha. A, a, a. Benim adım Şahin olsa da her şeyden korkmam bir anda öyle. A, e, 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 e. Benim adım Şahin, bunu bilir zaten, benim hikayem de var, her şeye doğru. Anla şunu Poyraz. Demişler ona ama benim arkadaşıma kimse dövemez. Bunu bilir zaten, benim adım Şahin. Abonelerim olsa da her şeyi bilirim değil yani. Öyle sadece YouTuber aslı. A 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 a. Evet, benim adım Şahin, benim adım Şahin, benim adım Şahin, benim adım Şahin. Oh yeah. Tıt tıt. Benim adım Şahin, bunu bilin zaten. Benim adım Şahin olsa da her şeyden. A, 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 a. Benim adım Şahin, benim adım Şahin. Sadece demem öyle. Ha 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 ha. Bir kola içtikten sonra onu çöpüne atacaksın dostum. Kurallara uymazsan bir dahakine öleceksin dostum. Bunu bil zaten. Ha, ha, ha. Buranın da bir kuralları var dostum. Ha ha ha. İçine aileyi sokarsak çok mutlu bir şey olur. Ha ha ha, gülmek yerine ee, yaparız. Ha ha ha. E, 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 e. Ya ya. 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 Benim adım Şahin olsa da her şeyi bilir. Öyle de olmaz ki zaten. Ben YouTuber'ım sadece. Öyle bir kanal açtım. Hemen de kavgaya girişmeyin. Ben de kavga etmişsiniz YouTube'da. Onu da gördüm zaten. Kerem Poyraz benim arkamdayken hiçbir şey olmaz bu kanala. Anladınız mı beni dostlar? Yani düşmanlar da demek isterdim. Ha ha ha.